Size şeyi soracağım. Şimdi ben bunu ilk bu haberi yazdım. İnanılmaz bir bununla ilgili insanlar soru soruyorlar. Konumuz Airbnb yasası.
Ha, Airbnb diye geçiyor toplumda.
Evet ama hepimizin bildiği ve merak ettiğimiz o.
Konutların kısa süreli <laughs> kiralanma yasası. Evet.
Şimdi bu daha önceki dönemde ciddi bir gelir kapısıydı birçok insan için. Aynı zamanda da yani dünya çapında da aslında bir çok insan hayatını kolaylaştıran bir sistem. Şimdi yeni dönemde bunun bir yasası çıktı. Şimdi bir anlatsanız önce geçmişte olan şimdi ne olmayacak? Yeni yasayla artık Airbnb mesela bu yasa ne zaman yürürlüğe giriyor? Son güncel bilgiyi bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi bu turizm konutların kısa süreli kiralanması aslında orijinal adı bu ama halk arasında veya işletmeciler arasında Airbnb yasası diye geçiyor. Şimdi bakın turizm tabii gelişince kendi yeni icatların oluşumlarını da gerçekleştiriyor. Ve normal konut amaçlı yapılan yerler konut olarak kiralanmaktan turistik kiralamaya dönüşüyor. Kısa süreli kiralama diyoruz biz buna. Şimdi bakın şehirler oluşturulurken planlar yapılıyor ve planlarda da nerenin konut, nerenin ticari olan, nerenin konaklama alanı olacağı planda belirtiliyor. Niye bunlar belirtiliyor? Orayla ilgili altyapılar bu plan ölçeklerine, sayılarına göre gerçekleştiriyor. İşte orada sosyal mekanlar, sosyal alanlar, okullar, parklar vesaireler o plana göre yapılıyor. Eğer siz bu planı herhangi bir sebeple bozarsanız bir süre sonra aslında şehrin omurgasını zarar vermeye başlıyorsunuz. Çünkü yüklerini değiştiriyorsunuz şehrin. Aslında bu olmaması gerekiyor. Şimdi bu çok turizm çok popüler olup çok yoğun turist ziyaretçisi almaya başlayınca ülkemiz bizde de sorun olmaya başladı. Bununla ilgili nasıl bir sorun oluyor? Mesela siz sade vatandaş olarak söyleyeyim. Siz bir konut almışsınız, satın almışsınız. Bir süre sonra üst katınızdaki konutu veya alt katınızdaki konutu saatlik kiralamaya başlıyorsunuz. Çoluğunuz, çocuğunuz siz oradasınız. Her saat farklı bir insan grubu giriyor çıkıyor. Hiç tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz. Buna rahatsız olmaz mısınız?
Güvenlik denetimi de sorun bu arada.
Hem güvenlik, yani bunun GBT bildirimleri vesaireleri otellerdeki gibi olmadığı için bu bir.
Hiç yok.
İkincisi hepsini geçtim. Siz vatandaş olarak düşünseniz bir ev almışsınız. Çoluğunuz çocuğunuz yerleşmişsiniz. Üstte alta giren çıkan belli değil. İn midir, cin midir, ne amaçla kullanıyordur belli değil. Kimse kimseye de hesap vermiyor. Her saat
İçişleri Bakanlığı'nın bir raporu vardı. Bir dönem yani terör örgütlerinin en çok şey yaptığı, kullandığı, suistimal ettiği.
tabii açık nokta bırakırsanız kullanır.
Evet.
Bunun bir de vergi boyutu var. ‘’HİÇBİR VERGİ ÖDEMİYORSUNUZ’’.
Hiç ödenmiyor mu? Sıfır mı?
Hiç yani veya keyfiyete kalmış. Yani nerenin denetleneceği, nasıl denetleneceği belli olmadı. Sonuçta bir mevzuat eksikliğiydi. Biz geçen sene bununla ilgili karar aldık. Geçen sene de meclisten yasa geçti. Burada bazı kriterler var tabii. Mesela önce mağduriyetlerin engellenmesi lazım. Eğer siz bir konut aldıysanız veya bu bir rezidansse, bazı rezidanslara ayrıcalık tanındı. Nasıl tanındı mesela? Dendi ki eğer kat yönetim planında turizm amaçlı konut olduğu belirtiliyorsa ve bu tapuya şerhli ise, yani bu kat yönetim planı tapuya şerhli ise o zaman bütün kat sahiplerinden muvaffakat almanız gerekmiyor. Niye? Bir mağduriyet oluşmuyor. Siz bilerek almış oluyorsunuz. Tapunuzda yazıyor zaten buranın turizm amaçlı oldu. Ama böyle bir şey yoksa istisnasız bütün kat sahiplerinden onay almak zorundasınız. Noter tasdikli onay almak zorundasınız.
Yani benim yaşadığım apartmanda böyle bir hizmet verilebilir onayı.
Evet. Yani ben izin veriyorum.
Yani 10 daire yaşıyorsa 9'u diyecek ki evet yapabilirsin.
Aslında ticari işletmelerde olanla aynı şey. Siz bir ticari işletme yapıyorsanız katı apartmanda bütün kat maliklerini onay alıyorsunuz. Bu benzer bir şey aslında.
Tabii.
Giren çıkan belli olmayacağı bir şey yapıyorsunuz. Kat maliklerinin hepsinin onayını almanız gerekiyor. Ana konusu bu. Müstakillerde bunu şart koşmadık. Çünkü onlar müstakil. Ortak bir evin giriş kapısı olmadığı için onlar da bu şartı koşmadık. Özetle kanunun sebebi bu. Ha, şimdi ne yaptık? Dedik ki bu tamam, bu özellikleri taşıyorsanız bize başvuracaksınız. Bizden bir lisans alacaksınız, belge alacaksınız. Bu belgeyi de kapıya asacaksınız.
Apartman dairesine.
Apartmanın girişinde belli olacak. Bu güvenlik açısından şart. Nerenin turizm amaçlı konut olduğu, nerenin normal konut olduğunun ayrıştırılması lazım.
Ne yazıyor mesela o belgede? Bu?
Turizm amaçlı konut yazıyor. Anlatabiliyor muyum? O bakanlık belgesi, o bakanlık belgesini kapıya asacaksınız. Bu lisanslı noktaların hepsini aldıktan sonra dedik iki tarafa da yükümlülük getirdik. Hem satıcıya hem işletene. Satıcılara dedik ki bizden belgeli olmayanı satmayacaksınız. Biz bir internet sitesinde yayınlıyoruz. Şimdi başvuruları alıyoruz. Süreci tamamlayan lisans veriyoruz. Onları da internet sürecini internetten yayınlıyoruz. Bakanlığın internet adreslerinden yayınlıyoruz. Bütün satıcılarla da iletişime geçtik. Siz buradan düzenli olarak girip bu belgeleri kontrol edebilirsiniz. Biz de fark edersek sizi uyarırız zaten. Uyarmamıza rağmen düzeltmiyorsanız ceza keseriz. Düzeltiyorsanız zaten bir sıkıntı yok. Yani artık kayıtlı kuyutlu hale geliyor. Herkese.
Şimdi bir apartman dairesi ise ben mesela evimi Airbnb'ye vereceğim.
Evet.
Apartman dairesi ise bu apartmanda diğer yaşayan insanlardan izin alacağım.
Eğer turizm amaçlı konut değilse, kat yönetim planında belirtilmediyse, rezidans özelliklerini taşımıyorsa o zaman bu dediğinizi yapacaksınız.
Ha değilse. Tamam bunu aldım. Geldim. Evet. Yapabiliyor muyum?
Bize başvurdunuz. Yönetmelikte bazı kurallar var.
Ne onlar mesela?
Temizlik eksikler mesela. İşte evdeki olması gerekenler, belli temizlik kuralları. Bunları sağlayacağınızda taahhüt ediyorsunuz. Ondan sonra size bu belge veriliyor. Tapunuzu gösteriyorsunuz. O işte o konut iskan belgenizi vesairenizi gösteriyorsunuz. Bunları tamamlıyorsunuz. Biz size o belgeyi veriyoruz.
Peki sonra?
Sonra günlük gecelik bildirim sistemine dahil oluyorsunuz. Karakola, oteller nasıl bildiriyor? Siz de bu gecelik bildirim sistemine dahil oluyorsunuz. Online bir bildirim zaten. O gece kim kalıyorsa evinizde onu bildirmekle yükümlüsünüz.
TC kimliğini.
TC kim, o bilgileri var. GBT bilgileri. Onları otomatik sisteme yüklüyorsunuz. Online zaten o sistem onu kontrol ediyor. Bir sıkıntı varsa müdahale oluyor zaten. Bunu da yaptıktan sonra vergi beyannamelerinizi vereceksiniz. Normal bir şey. Bir gelir elde ediyorsanız vergisini vereceksiniz.
Elde ettiğiniz gelir.
Bu kadar. Bunun dışında bir şey yok.
Peki mesela denetlemesi nasıl olacak? Ben peki size öyle söyledim ama öyle yapmıyorum mesela. Aldım belgeyi de.
Belgeyi aldığınız zaman zaten biz sistemin çalışıp çalışmadığını görüyoruz. Nasıl olacak? Siz belgeyi alıyorsunuz.
Hayır mesela o bahsettiğiniz temizlik kriterlerine uymuyorum şey bildir.
Ha, şikayet gelir. Şikayet gelirse biz denetleriz. Zaten hemen şikayet gelir, merak etmeyin.
Öyle mi?
Tabii tabii. Vatandaş şikayet eder.
Peki bununla ilgili mesela şu anda ciddi bir havuz var. Binlerce konut bu şekilde kullanılıyor. Bu bahsettiğiniz kurallara uymadan kullananları nasıl denetleyeceksiniz?
O ihbar ediliyor, merak etmeyin. Sizi komşunuz ihbar eder. Yani komşunuz istemez zaten böyle bir şey. Bakar, sizde turizm konut belgesi yoksa dışarıya asıyorsunuz ya, onu görecek zaten. Bu belge olmadan o kademeli cezası var.
Bunun cezası ne Sayın Bakan?
İlk etapta 100 bin lira ceza uygulanıyor. Süre veriliyor düzeltmeniz için. Süre bitiminde düzeltmediyseniz cezanız artarak devam ediyor. 1 milyon liraya kadar çıkan hem işleten hem de satıcıya aracılık edenler için uygulanan cezalar var.
Şimdi müstakil villa ve bungalov konutlarının çok fazla olduğu bölgelerde mağduriyet yarattığına inanan izleyicilerimiz varmış. Size yorumlar yazmış. Bununla ilgili bir düzenleme gelecek mi diye soruyorlar.
Şimdi ilk etapta bir görelim. Bakın bir filmi çekelim. Şimdi önce bir kayıt altına girsinler. Şimdi elimizde hiçbir veri yokken bir düzenleme yaptık. Şimdi bir veri çıksın, değil mi? Bir görelim nasıl çalışıyor, nasıl işliyor. Tekrar bir düzenleme yapılır gerekirse. Ama şu anda öncelikli olarak bir veri elimize gelsin istiyoruz. Ondan sonra bir izleyelim. İlk kurallar yerleşsin, sistem çalışsın. Bize birkaç ay izin versinler, sistem çalışsın. Zaten başvuru süreleri devam ediyor. Sezona kadar da o başvuru sürelerini açık tutacağız zaten. Önce bir kayıt altına girsin. Daha önce otellerde de bu sıkıntı vardı bakın. Sadece Kültür ve Turizm Bakanlığı işletme belgeli otel 4500 civarındaydı. Belediye belgeli oteller de vardı biliyorsunuz. Onlar da 7000 civarında olduğu söyleniyordu. Belediyelerden bize gelen rakamlar. Sonra biz bir yasal düzenleme yaptık. Dedik ki belediye belgesi almaya devam edin ama belediye belgesi alanlar bizden de belge almalı. Yani bakanlığa da gel. Bir gecede 7000 sayısı 17.000 oldu.
Üf!
Candaş Bey, tabii bir gecede.
10 bin.
Tabii 17.000 oldu.
Ya 10 bin arttı.
10.000 kayıt dışı, hiç ortada gözükmeyen işler. Biraz daha ince artık hiç basit belge verdik onlara çabuk sisteme girsinler diye. O basit belgeyi bile almayan 4000 tane daha bulduk. Şimdi onları tek tek belge almaya zorluyoruz. Dediğim gibi yani önce bir şu kayıt altına alalım, neyin ne olduğunu görelim. Ona göre düzenlemeler devam edebilir. Önce ama anlayalım neyle karşı karşıyayız. Artık hepsi bakın Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak konaklama tesislerinin tamamı bakanlıktan belgeli olmak zorunda ve bunlar bakanlık denetimine girmek zorunda. Bu eşitlik ilkesi açısından önemli. Sosyal güvenlik açısından ve ülke güvenliği, emniyeti açısından da çok çok önemli. Bir de sosyal adalet adına herkes vergisini vermeli. Bu barışı sağlamak zorundayız. İnşallah bu yıl içinde bunları düzene sokmuş olacağız.